Bir.
Tamam, birinci mühimmatı altı yaptım.
Ah, benim de öyle.
Tamam, ben silahını bir yaptım.
Ben silah benim de bir. Bombam dört.
Göz yaşartıcı değil de flash mı alsam ki?
Flash işte yani
Göz yaşartıcı gaz var.
göz yaşartıcı gaz işe, işimize geliyor bazen. Bir tane tutabilirsin elinde.
Tamam, bir tane de flash aldım. İki tane de şey var. Bomba var.
Tamam.
El bombası.
Tamamdır.
Tamam, şu an iyiyiz.
Bende hiç bomba yok. Ben full flash yani. Evet. Aynı yer.
Aynı yer. İki dakikaya geliyorum. Sürmez bile. Hemen bir bas da Y vereyim.
Rüşvet sarmalı mıydı bizimki neydi ya? Heh.
A- aynen.
Evet.
T O C to element. Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in.
Geldim.
Evet, Ready or Not oynuyoruz.
Police, down on the ground! Get down, I want to see hands!
Turn around, don't get up.
Hands up, do it now!
Stay here, do not get in our way.
Bankanın arkasında kadın var.
Are these guys on fucking drugs?
Hı, var ya.
Element to T O C. Civilian cuffed and ready for trailers.
T O C reporting. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Ben soldan bakıyorum. Yani
This is
Arkandayım.
beraber mi gidelim?
T O C. Copy. Move on.
L S P D, don't move! Down on the ground, move!
Tuvalet temiz.
Police, get your hands up!
Tamam, burada adam var, küfür ediyor.
Temiz.
Down on your knees!
Alttan bir bakayım ben şuna.
Hala cehenneme git falan filan.
O kapı kapalı. Ama içeride ya.
Bomba silahı elimde. Acık kilitli mi Muhammed?
Açtım bile.
Police, get down now! Down on your goddamn knees now!
Helal be. Üçünü de yatırmış be. Sen nesin be?
Neyim ben?
TOC to entry team. Roger that, entry team.
Gazlama beni.
Tag 'em and keep moving.
Beni gazlama.
I have to cuff you for our safety.
He, Fise çıktı.
Ne çabuk çıktı lan o.
T O C. Civilian cuffed and ready for
Piyasa.
Ya,
trailers.
TOC to entry team.
sesi duyunca hemen çıkıyor ya.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Hoppa.
Herhalde öldü ya. Ölmemiş mi?
Get on the fucking ground! Do it now!
Dur ben şu kapıdan bakacağım.
Bu arada ben elemana bomba atmayı planlıyorum, haberin olsun.
Kime?
Fisa'ya.
Let me see those hands!
Merdivendeki ölmüş.
Güzel. Bunu da...
Sağdan girdim.
Hacı abi bunda nasıl bir silah var Allah aşkına?
Lead the T O C. We have one suspect down.
Aa gördüm kafasını da.
TOC to entry.
Sıkamıyorum ya.
Ne var?
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Dur bomba açacağım. Vur vur.
Dur, bacı bacağını sık.
<laughs> Attım bombayı. Fuck you too.
Ha yukarı çıkıyor.
Lan mermim yok. Ölmedi mi lan ha?
Hemen şu yakında biri vardı.
Vurdum, vurdum, vurdum. Oo bir tane daha. Onu da aldım.
Aynen o yakında vardı.
İkisini üst üste yatırdım hacı.
TOC to element.
Abi sen nesin be?
Copy, E M Ts and trailers are standing by.
Döktürüyorsun be bu akşam.
Hacı.
Emre abi hadi be.
Entry team to T O C.
Şu lavuk yukarı çıktı değil mi moruk?
TOC reporting. Copy. Clean house, and we'll take them out.
Abi, ö- merdivende gördüm bir ama.
İşte yukarı çıkarken gördüm ben de. Bir dakika abi, ben işin eğlenceli kısmını halledeceğim.
İçeri bakıyorum.
Maria orada değil değil mi?
Şey açtım.
Mami yan yana gitmemiz lazım. Mami adam orada Mami.
Temiz bura. Buradaki görevi yaptım. Geliyorum yanına.
Dur içeriği tekrar bombalayacağım kanka.
Aa, Maria burada. Hacı.
Gördüm.
Hands on your head, now! Hands up! Down on your knees!
Pisa orada.
Ha, konuşuyor.
Bomba attım. Evet.
Hands up now!
Aldım. Canlı aldım bebeği.
Turn around and stay still.
Bebeği canlı aldım.
Çok iyi.
Kafasına da tokat attı. Çok iyi be.
Entry team to TOC. The suspect secured.
Mağaraya da ben aldım.
TOC reporting.
Tamam, harikasın.
Copy, entry team. Notifying trailers.
Batshuayi iki yattı bu arada. Şurada bir abi vardı.
Dur telefondan açayım şunu ya.
To the ground now!
Ablaymış.
TOC to entry team.
Stay calm.
Roger, entry team.
Penaltıdan atmış ya ilk golü.
Great work. Keep going.
Just don't leave me alone.
TOC. Civilian is in custody. Requesting escort.
Batshuayi.
TOC to element.
Batman ya. Nereye gittin abi?
Great work, entry team. Keep it up.
Eyvah. Bir, bir yarım bir yarım iki tane tam şarjörüm kaldı moruk.
Bu aşağıdan.
Çok düzgün çalış.
Nerede?
Oo holy.
Nerede?
Dışarıdan dışarıdan öf.
A- aşağıdan sıkıyor aşağıdan. Gel gel.
Tamam işte ka- Aa gördüm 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 gördüm. Seni bulacağım oğlum. Birini daha aldım hacı.
Ben aşağıdayım. Senin baktığın yere girdim.
Yukarı merdivene gelmişti.
Lead to TOC.
Aldım birini daha.
Suspect is deceased. Requesting trailers.
TOC reporting.
Adam saydın mı hiç kaç tane vurduk? üç, dört tane aşağıda vurduk.
Affirmative, entry team.
beş, altı, yedi. on tane kaldı Muhammed.
<laughs> Hayırlısı be. Benim kollar sargılı.
Bekle beni, geliyorum. Lütfen, lütfen. Koordine, koordine. Bir bombamı halledeyim hemen şurada yolda yürüyorken.
Dışarıda, dışarıda bir adamı öldürdüm.
Eyvah mor.
Benim şunu report, report- dışarıda ikinciyi öldürdüm.
Harika. Kaldı
Yalnız bunları bir reportlamam lazım benim.
dokuz. Geliyorum, arkandayım da şu an tam olarak lokasyonu söylemen lazım. Şeyin orada mısın? Konveyörlerin orada.
Konveyörün hemen solda seksiyonel kapı var ya.
Gördüm seni.
Girer girmez. Şu- solda bir sivil var abi. Onu bir bağlar mısın?
Arkamdan biri sallıyor.
Müsait.
Bir dakika abi. Solda bir sivil. Hemen alıyorum.
Buradaki adamı da reportlayayım.
You're gonna be okay.
Biri sıkıyor.
Oo, oo.
Fena sıkıyor. Nereden sıkıyor göremiyorum.
TOC. Civilian good to go for evac.
This is TOC.
Ben buraya bomba salladım.
Görüyorsan söyle neresi olduğunu.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Hemen hemen baktığın yerde.
Öldü.
Ben fena yedim yalnız.
Ben ben bir gördüm. Sen gördün mü başka?
Orası az önce oynarken iki üç oluyordu. Hatırlarsan.
Evet.
Hands up!
TOC to entry team. Roger that.
O zaman buradan devam.
Put your hands up!
Continue with your mission.
İçeri sonra girelim.
Hands up above your head!
Şuraya bir temizlek.
Hands on your head, move!
Down now!
Down on the ground, now! Get down, I want to see hands! Put your hands up! Police, hands up!
Lead the T O C. Got a suspect down here.
TOC to entry team.
Get down on your knees!
Affirmative, entry team.
Hands up, drop to your knees! Get down on your knees, hands up! Hands on your head, do it now!
Tamam artık sessiz giden mi?
Put your hands up!
Hayır. <laughs> Adam var burada. Adam var burada.
Police, get down!
Hands up! Spread your fingers. L S P D, hands up!
Kaka. Ahmet beş kaldı.
Doc, we have a suspect down here. Need chems ASAP.
TOC to entry team. Copy. E M Ts and trailers are standing by.
Karşı kapıya gireceğim Muhammed.
Girelim ben de. Zaten oradan girmemiz gerekiyor.
Yan binaya geçelim mi?
Hadi geçelim direkt. Oo. Yandan sıktı değil mi?
Aynen.
Gördüm. Tam baktığım yerde. Gel çıkar bir daha kapına. Hadi oğlum.
Keep your hands up! Hands on your head!
Hadi uslu ol.
Hacılar nereden sıkıyor be ya?
Police, get down!
Gel babacığına.
Aha gördüm. Gördüm.
Senin ben yürüdüğün yolları ya.
Küfür ediyorlar. Çok ayıp.
Get down now!
Beni bekliyor orada çakal herif.
Muhammed harcama. Vurdun mu?
Ölürsün ama öyle. Öldürdüm.
İyi. Şimdi iki, iki kişi daha diyecektim tam.
Orada, oraya da bayağı getirdim ama. Öldü mü ölmedi mi?
Galiba öldü.
Hacı şey var sakın. Muhammed burada sivil de var.
Hands up now!
Tamam.
T O C to element. Roger that, entry team. Keep moving.
Benim sağ bacak yok. Neredesin? Benim üstümde misin sen? Evet.
Mami benim iki bacak yok.
Get on the ground now!
Aa, seni gidi hınzır.
Buldun mu?
İçeriden sıkıyormuş.
Karşıdakini nasıl alacağız ya?
Öldü. Öldü.
Hepsini aldın mı?
İki kişi öldü. İki kişi öldü burada.
Gonna get you out of here.
Hala küfür ediyorlar.
Element to T O C. Civilian is in custody.
Sen neredesin?
Gördüm.
Requesting escort.
This is T O C. Copy that. Trailers incoming.
Aynı yere mi bakıyoruz? Karşı binadalar.
Dur ben şuradakini raporlamam lazım. Öldürdüm adamı da. Oo, rehinesi var Mami.
Abi bir
T O C reporting.
safe'te kalabiliyor musun?
Copy that, entry team. Notifying morgue.
Neyse buraya seninle beraber gidelim ya. Neredesin acaba?
Element to T O C. Such.
Hands up above your head!
Çek çek.
T O C reporting.
Eugene'i aldım.
Roger that, entry team.
Put your fucking hands up!
Tag 'em and keep moving.
Turn around slowly.
Tamam gördüm ben seni.
Mami bu binayı temizledik abi.
Bunu rep- reportladım ben bunu.
T O C to entry team.
Ben
Copy that, entry team.
Entry
karşı binada iki kişi
Notifying
team to T O C.
öldürdüm.
morgue.
Civilian in custody and secured.
Onları reportlayalım abi gel.
T O C to element. Copy that.
Takip ediyorum.
Get down and keep your hands up!
Bunu reportladım.
Hands up, do it now! Get down! Police, down on the ground! Get down, I want to see hands!
Bir briefing'e bakabilir misin? Ben önden gideyim.
Muhammed oyun bitmiş.
Gerçekten mi?
Yani kaosa düzen getir kalmış sadece.
O zaman tamam. Çok az canla.
İki, iki tane lavuk var muhtemelen.
Hands up, do it now!
A- a- abi hemen otomatın arkasında. Dayan abi dayan. Hitman geliyor. Bomban varsa
Yok. Hiçbir şeyim yok.
seni bekliyor orada ya.
L S P D, don't move!
Tam olarak nerede acaba?
Down on the ground! Move! Police, get your hands up!
Motorun arkasında bence yine. Ya da karşıdaki kapıya girdi.
Ses, ses uzaklaştı babuş. Bura iki taraflı abi. Pusuya düşmemem lazım. Son adam olabilir bu ya.
Down on your knees!
Aman abi dikkat et. Orası.
Bu kapı açılmış bak. Buradan çıkmış muhtemelen olabilir. Olabilir mi?
Yo şey değil mi?
Down on your goddamn knees now!
Dışarıda vurduklarımız buradan gelmiş olabilir mi? Karşında karşında. Yaparsın.
Let me see those hands!
Mermim bitti.
Ciddi misin? Dıgıl dıgıl.
Yarım şarjör mermi var.
Bitti mi?
Yarım şarjör.
Hands on your head, now!
Yalnız o adam o adam değildi sanki ya. Maskeliydi değil mi bu? Son gördüğün.
Evet.
Tamam. İ- İki kişiler abi. Aynalı yoktu değil mi?
Hands up! Down on your knees! Hands up now! Drop to your knees! Get on the ground now!
Talk.
Got an officer unresponsive!
T O C reporting. Affirmative, entry team.
Hands up!
Lead to TOC. Suspect down, requesting Thames.
This is TOC. Copy. Clean house and we'll take them out.
Aha. Bi- bitti mi?
Ya vurmuşsun. Hayır. O Hitman hala yaşıyor.
Nerede babuş? Nerede? Vurmuşum bunu bu arada. Hitman
Element to TOC.
Ha vurmuşsun.
yatıyor yerde.
Suspect is deceased.
Aynen.
TOC to entry team.
Aynen.
Roger that. Continue with your mission.
E, neresi kaldı?
Göreve devam et diyor hacı.
Adam bitmedi hala. Adam hala var.
Put your hands up! Hands up above your head!
Kapalı bir kapı vardı içeride. Oraya girsene abi.
Onun arkasından dolaştım ya babuş.
Burası değil. Burası mı? Allah seni.
Olmayan mermimi de oraya sıktım iyi mi? I'ya bas. I'ya bastığın zaman Muhammed yarım şeylerin tamamını tek bir şarjöre topluyor. Yarım şarjörleri.
Hı.
Abi ben buradan geçtim daha yeni bak. Dedim ya.
Şu, şu karşı diyorsun tuvalet. Tuvalet.
Hands on your head, move!
Varsa orada vardır ya. Orası da mı kilitli? Ya orası da temiz.
Down on the ground, now! Get down, I want to see hands! Put your hands up! Police, hands up! Get down on your knees! Hands up! Drop to your... Get down on your knees, hands up!
Bak diyor karşına çıktı.
Ses geliyor bir dakika dur.
Hands on your head, do it now!
Ya uçak.
Put your hands...
Ne oldu?
Bitti oyun.
Entry team to TOC.
TOC to entry team.
We've got a dead suspect here.
Copy that. Put him on safe and let him hang.
Nasıl bitti?
Great job.
Oyun bitti. Son adamdı.
Do Niye dondum ben? Ekranda oyun dondu.
Oyun nasıl dondu?
Bayağı.
Muhammed.
Bu arada ben adam görmüyorum.
Muhammed.
Efendim?
Muhammedciğim B aldık ya. Tüh, ilk A'mızı aldık diyordum tam.
Hı! Dondum ben. Niye böyle oldu?
Nereye dondun ya?
Dondu. Oyun kaldı öyle.
Oğlum ben... Heh.
Sen köşeye döndün ya, orada kaldım.
Köşeye döndükten sonra merkeze dön. Bir saniye Muhammedciğim.
Vallahi dondu böyle.
Bitirdik ya oğlum, donarsa donsun, ne yapayım yani. <laughs> Ha geldim, merkezdeyim. Arka arkayayız.
Bu arada
Çok tebrik. Neyse, bugün yayını sonlandırıyorum.
eline sağlık. Temiz oyun.
Bu videoyu sonlandırıyorum. Bu görevi başarmış e, olmanın vermiş olduğu mutlulukla Fenerbahçe maçına dönebiliriz. Herkese iyi geceler.